Arkadaşlar selam. Bugün 500 abone özel soru cevap videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz gibi 1 Temmuz'dan beri başladığımız bu yolda 6 Eylül itibariyle 500 aboneye ulaştık. Bu videoda hem sorularınızı cevaplayacağım hem de
Canına! Ne diyor bu?
her soru cevaptan sonra dev çekiliş kazananını açıklayacağım.
Ya! Ya!
Bu videoyu sonuna kadar izleyiniz çünkü kazanan siz de olabilirsiniz. Başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayınız. Haydi başlayalım. Bakıyorum, Sweet Fox mu, Mia Khalifa mı? Arkadaşlar daha ilk sorudan uçurdunuz bizi açıkçası.
Help me! Help me!
Ben oyun karakterlerini daha çok seviyorum.
Aferin! Ah ciğerimin köşe...
Oyunda görünüş olarak en çok sevdiğim karakter Melody diyebilirim. Soruna cevap olarak ikisi de benim tarzım değil. Ama ikisi arasında bir seçim yapacak olsam Sweet Fox. Evet arkadaşlar, ilk sorumuzu cevapladık. 1000 kupa yardımı ilk kime çıkacak bakıyoruz. Heyecanla bekliyoruz. Evet, ilk adımız Ben Ata 05. Arkadaşlar 17 tane soru şu an tabletimizde hazır. Sizin sorduğunuz soruları Selim seslendirecek.
Hadi başlayalım. Ayda ne kadar kazanıyorsun? Bu işten geçiniyor musun?
Daha yeni askerden geldim arkadaşlar. Beden eğitimi öğretmenliği mezunuyum. Aynı zamanda otellerde falan çalıştım. İngilizce ve Rusça olmak üzere iki dil biliyorum. Yani aslında ben içerik üreticisi olarak çalışmıyorum. Şu an bu işi keyfi olarak yapıyorum. Ama ilerleyen zamanda full time olarak geçebilirim.
Bak ne güzel anladı.
İkinci sorumuzu cevapladık. İkinci 1000 kupa yardımını kim kazanacak? Heyecanla bekliyoruz.
Ve kim geliyor?
Bakalım. Kim geldi?
Geldi. Hamza XPL 27. Tebrik ederiz.
Hayırlı olsun kardeşim.
Kaç yaşındasın?
Arkadaşlar yaşımı çok soruyorsunuz. Bazıları çocuk vesaire sanıyordu. Önceden çünkü yüzümü göstermiyordum. 25 yaşındayım. Ama içimdeki çocuğu hala öldürmedim. Genç ve dinamiyim.
Ben bu yaz neredeydim?
Nereden bilelim ya?
Size soruyorum, ben bu yaz neredeydim?
Öğretmenlikten ve otelden gelen bir sürü insanla iletişim sonucunda her yaş kitlesine hitap edebilirim. Birçok yaş kitlesinden anlıyorum diyebilirim açıkçası. Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuzu da cevapladık.
Üçüncüden bakalım kim çıkacak?
Bakalım kim çıkacak?
Bu da 1K.
Heyecanla bekliyoruz. 1000 kupa yardımı. Üçüncü kişi.
Kim geldi? 49.
Hayırlı uğurlu olsun.
Tebrik ederiz. Abi ne zaman turnuva?
Arkadaşlar turnuvaları çok sevdiğinizi biliyorum. Fakat biz her turnuvada, abartısız söylüyorum, 24 saat sadece altyapısı için, sizlere ayarlayabilmek için uğraşıyoruz. Edit'i söylemiyorum bile. 1-2 hafta da, yani yaklaşık 1-2 hafta editi falan sürüyor.
Boom, pow.
O yüzden beni çok yoruyor. Fakat emeğimin karşılığını aldığımı hissedersem daha fazla turnuva gelecek. Söz verdiğim gibi 600 abonede bir turnuvamız daha olacak. Sürpriz YouTuber'lar falan da katılacak. Efsane bir olacak. Hatta Selim de turnuvamıza katılmıştı. Nasıldı Selim?
Evet. Gayet güzeldi. Tek maçta eğlenmiştim ama eğlenmiştim.
Bu arada Selim benim öz kardeşim olduğu için onun turnuvasını ben yönetmedim. Benim adminim yönetti. 5-6 tane adminimiz vardı arkadaşlar. Onlarla beraber altyapıya başladık.
Together, teamwork.
Daha nasıl geliştirebilirizin peşindeyiz. Çok daha iyi bir şekilde 600 abone özel turnuva gelecek. Bu yolda. 4. 1000 kupa yardımı, 4. sorumuzu cevaplamış bulunmaktayız.
Ve kim geldi?
Kim? Brawler Mehmet. Hayırlı olsun Mehmet.
Angelo 200 kupa gibi yüksek kupalara kasacak mısın?
O sorunun 2000 yerine 200 yazıldığını düşünüyorum. Çünkü 200 kupayı herkes kasıyor. Benim şu an hali hazırda Angelo 600 küsür diye bir şey. Şuralara koyabilirim diye düşünüyorum. Hatırlamıyorum. Ben 1000 üstü kasmayı çok sevmiyorum. Çünkü 2025 oyuncusuyum. Öncelikle benim tüm karakterleri çok iyi bir şekilde öğrenmem lazım. Önce hepsini bir maxlayayım. Ondan sonra büyük kupalara geçerim diye düşünüyorum. Tabii ki ben de TR dünya sıralamasını oynayacağım günler gelecek. Fakat dediğim gibi 2025 oyuncusuyum. Bu sebepten ötürü şu an sadece düşük kupaları geliştirmeye çalışıyor ve karakterleri öğrenmeye çalışıyorum diyebilirim. Evet arkadaşlar, 5. sorumuzu cevaplamış bulunmaktayız. 5. kazananımızı açıklıyoruz şimdi. Böyle çarkla daha heyecanlı oldu bence.
Oo. Bence de.
Ares.
Ares MM'de.
Evet, Ares kendisi zaten 1000 kupa yardımı yapacağı için bunu yeniden çekiyorum. Silme silme, devam et. Direkt insanlar canlı canlı görsün. Kim geldi 1000 kupa yardımı?
Bip Temir.
Evet, Bip Temir'e 1000 kupa yardımı yapılacak. Son kubu hayırlı uğurlu olsun.
Evli misin abi?
Şu an değilim. Tek eşim Melody diyormuşum. Şaka bir yana evlilik düşünmüyorum. Kariyerime daha çok odaklanmış durumdayım. Ama ilerleyen dönemlerde neden olmasın? Doğru kişi gelirse, beni anlayan, beni destekleyen, karşılıklı tabii sevdiğimiz, saydığımız bir insan çıkarsa ileride olabilir. Ama şu an için düşünmüyorum. Arkadaşlar şu an aşamalı yardıma geçtik. Yani 6. sorumuzu cevaplamış bulunmaktayız. Evet, ilk kazananımız kim olacak?
Ve
Kimde durdu göremiyorum. Ben Atas 05.
ben.
Hayırlı olsun kardeşim.
Abi bir sporla ilgileniyor musun?
Şöyle söyleyebilirim. Beden eğitimi öğretmenliği mezunuyum. Yine bir hatırlatma yapayım. Tabii ki profesyonel olarak sporlarla ilgilendim. Olimpik sporların birçoğuyla ilgilendim.
İşte buradaydım. Montreal'de. Olimpiyatlarda.
Oh be, çok şükür söyledi. <laughs>
Şu an hali hazırda <laughs> Sağlık ve yaşam için spor yapıyorum. Evet, fitness'la ilgileniyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. İlerleyen zamanlarda yeniden profesyonel spor hayatına da dönebilirim. Ve e-sporcu. Bu da sayılabilir aslında. E-spor da spor sayılabilir. Sayılır mı?
Bilmem.
Arkadaşlar bu arada e-sporcu olmak sadece şöyle şöyle olmak değil. Sağlam kafa, sağlam vücutta bulunur. Bu sebepten ötürü e-sporcular özel spor programları yapacağım. Eğer bu videoyu izliyorsan şu an durdur. Abi e-sporcular için spor programı gelsin yaz. Ne kadar fazla talep olursa ben de o kadar fazla video çekerim bununla ilgili. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, 7. sorumuzu cevaplamış bulunmaktayız. 7. yani ikinci aşamalı kazanan kim olacak bakalım.
Kim geliyor? Ben mi geldim?
Kim geldi?
Yok, Ali Oğuz.
Yok. Oğuz şans. Şeye gelmiş, evet.
Bir taneyle kaçırdım.
Oğuz'a gelmiş.
Gelecekte kendini nerede görüyorsun?
Arkadaşlar çok uzak geleceğe bakacak olursak Türkiye'nin sonra da dünyanın en büyük içerik üreticisi olmak istiyorum.
Hey, that's pretty good.
Ama şu an en basit gözüken ama en zor hedeflerden birisi önce 1000 aboneye ulaşmak, daha sonra saatleri doldurmak, para kazanmanın açılması. Para kazanmanın açılmasını bir yandan şu yüzden istiyorum. Sizlere bol bol hediyeler dağıtmayı seven bir insanım. Para kazanma ne kadar hızlı açılırsa ben de size çok güzel hediyeler dağıtırım. Brawl Pass, Pro Pass, her şeyi dağıtmaya çalışırım arkadaşlar. O yüzden kanalıma abone olup, like atıp, yorum atıp paylaşırsanız çok hızlı büyürüz. Biz büyüdükçe de bol bol hediyeler dağıtırız. Bundan emin olabilirsiniz. Şu an para kazanmadığım halde elimden geldiğince bol bol hediyeler dağıtmaya çalışıyorum. Colt 1 vs 1 turnuvasında hatta Brawl Pass gibi hediyelerimiz bile vardı. Daha da artabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, 8. sorumuzu cevaplamış bulunmaktayız. Şimdi 3. aşamalı kazananı açıklayacağız.
Ve kim geliyor?
Kime geldi merak ediyoruz.
Mustafa 49 olsun.
Mustafa 49 şans. Evet.
YouTube'dan beklentin nedir?
Biraz önce çok detaylı bahsettiğim için şimdi çok hızlı geçeceğim. Türkiye'nin en aktif ailesi olmak istiyorum sizlerle beraber. İnşallah oluruz. Daha sonra şu 100.000 plaketimiz bir gelse şöyle şey yapsak, böyle öpsek mi öpsek. <laughs> Beraber güzel olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 9. sorumuzu cevaplamış bulunmaktayız. Aşamalı yardımının 4. arkadaşını seçeceğiz. Kim olacak? Çark seçecek daha doğrusu.
Ve
Alperen SCR diye bir arkadaşımız seçildi. Hayırlı uğurlu olsun.
hayırlı olsun. Hangi takımız?
Küçüklükten beri Galatasaray'a sempatim var. Fakat ağır bir fanatik değilim. Fanatikliğe de karşıyım. Bu arada kardeşim Fenerbahçeli.
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar burada.
Sen ne demek istersin bu konu hakkında?
Geldik.
Evet arkadaşlar, aşamalı yardımının son kişisi, yani 10. soruyu cevaplamış bulunmaktayız. Bakalım kim çıkacak?
Ve kim geldi?
Heyecanla bekliyoruz biz de. Kim geldi?
YouTube Kerem.
YouTube Kerem Ekstra Şans. Hayırlı uğurlu olsun.
Sana en fazla destek veren kişi.
Arkadaşlar beni en çok destekleyen kişi, ben not aldım şimdi bakayım. YouTube'da benim kardeşim Selim, Şampanya, Game Koray ve Oğuzhan diyebilirim. Sebebi video ayırt etmeden her videoda beğenileri ve yorumları var. Diğer arkadaşlarımın da var tabii ki ama bunlar çok aklımda kaldı. Videoyu uzatmamak adına sadece birkaç arkadaşımızı söyledim. Instagram'da ise Furkan var. Furkan yani sırf videoya yorum gelsin diye VS falan atmıştı. O yüzden çok aklımda kaldı. Ayzen var, şu anki çekiliş ortağımız. Ve Oğuz diyebilirim yine. Tabii bir sürü arkadaşımız var. Ayırt etmeden hepinizi çok seviyorum. Ama bu arkadaşlar en çok aktif olup her videoya beğenip yorum atan arkadaşlar. Bu arkadaşlara ayrıca özellikle bir teşekkür ederim. Selim de dahil. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaş ekleme hediyesine geldik. 11. sorumuzu cevaplamış bulunmaktayız. Bakalım kime çıkacak?
Ve
Kime geldi? Muhammed 1903 diye bir arkadaşımıza hayırlı olsun.
en iyi ilk 3 oyuncun.
Bunu da ben yine not aldım. İlk oyuncu listem yerine ilk 5 listemi açıklayayım. Bunlar arasında ayrım yapmıyorum. Şu şekilde söyleyebilirim. 1. Ayzen, 2. Furkan, 3. Kivisi, adı biraz farklı arkadaşımızın, tam okuyamadım. 4. İsrafil, 5. Eray. Beşli ile sahaya çıkan herkese geçmiş olsun diyebilirim. Ayzen ve Furkan daha eski. Diğer 3 arkadaşımız yeni katıldı. Bakalım nasıl olacak, nasıl devam edecek. Biliyorsunuz ortamı, sürekli gir çıklar oluyor. 1000 abone de değişebilir yani. Şu an için saydığım isimler gerçekten çok kaliteli, çok profesyonel oyuncular. VIP Sports'un en iyileri diyebilirim yani. Evet arkadaşlar, 12. soruyu cevaplamış bulunmaktayız. Bakalım kim çıkacak?
Ve
Arkadaş ekleme. Kim?
kim çıktı? Arabalar.
Arabalar. Tamam.
Hayırlı olsun. Abi daha çok facecam'li videolar gelecek mi?
Evet, kesinlikle gelecek. Çünkü böyle daha samimi olduğunu düşünüyorum. Elimden geldiğince çok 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 fazla gelecek. Tabii elimden geldiğince diyorum. Çünkü yakında işe falan girersem bilmiyorum nasıl olur. Ama elimden geldiğince facecam kullanmaya dikkat edeceğim. Evet arkadaşlar, 13. soruyu cevaplamış bulunmaktayız. 13. kazananımız kim olacak? Arkadaş ekleme yine.
Ve
Kim geliyor? Brawler Mehmet Şans. Hayırlı olsun kardeşim.
en çok gitmek istediğin ülke nedir?
Şu an için Brezilya.
Çünkü yakın zamanda orada bir e-spor turnuvası olacak. Belki sizler de biliyorsunuzdur. İlerleyen zamanlarda değişebilir ama şu an için gitmek istediğim ülke Brezilya. Yarın bir gün nasip olursa oraya gitmek isterim. Evet arkadaşlar, 14. sorumuzu cevaplamış bulunmaktayız. Ve çekiliş kazananı kim olacak? Yine arkadaş ekleme.
Ve
Kim geldi? Merak ediyoruz. Brawler Mehmet Şans. Tamam, bir daha onu ekleriz. <laughs> Sıkıntı yok.
kanal büyüyünce bizi unutur musun?
Bu soruyu görmemiş olmak istiyorum arkadaşlar. Asla unutmam. Çünkü sizler sayesinde büyüyoruz. Ben sizleri nasıl unutabilirim sevgili arkadaşlarım? Evet arkadaşlar, son arkadaşlık kazananı yani 15. soruyu cevaplamış bulunmaktayız. Bakalım kime çıkacak? Bundan sonra play code gelecek.
KRZ Xerox.
KRZ Xerox arkadaş ekleme kazandı. Hayırlı olsun.
Oyuna ne zaman başladın?
Evet arkadaşlar, 2024 Aralık ayında Selim kardeşimin zoruyla indirdim. Fakat oyunu hiç beğenmemiştim. Silmiştim geri, öyle hesap duruyordu. Sonra ben askere gideceğim dönemdi o zaman. Evde sıkılıyordum, yeniden indirdim. O zaman bazı ışık yılı vardı. 2025'te mi geldi bazı ışık yılı, yoksa ilk indirdiğimde mi vardı?
Daha yeni yeni gelmişti sanırım.
İşte öyle bir şeyler vardı arkadaşlar. Sonra bir baktım beni sarıyor. Mart'a kadar aktif olarak oynadım. Ocak-Mart arası 3 ay. Daha sonra askerliğe gittim zaten. Askerlikte 3-4 ay boyunca telefonu elime alamadım. Haziran'ın sonlarına doğru aldım. Temmuz'da içerik üretmeye başladım işte. O yandan bu yana şu an 60K mı? 61K gibi bir şeyim.
Şu an 60. Evet, 61K.
61, 62K olmak üzereyim. Gayet de güzel ilerliyoruz. İçerik üretmeye başladığımdan beri kupa kazanma hızım biraz düştü. Çünkü o kendisi de görüyor.
Hı.
Yani full içerik üretmekle uğraşıyorum. Kupa kazanmaya, aşamalı kasmaya vaktim kalmıyor.
Yani beraber kasalım diyorum. İkide bir videolar yapıyor sizin için. Uğraşıyor. Doğru düzgün oynayamıyoruz. Daha dün oynadık ama çok yani iki maç falan oynadık.
Az oynayabildik. Yani vaktim olmuyor arkadaşlar bu aralar oynamaya ama oyunda da tabii kendimi çok daha iyi geliştirip sizlere bir şeyler öğretmek istiyorum. Ve şu an zaten öğretecek düzeydeyim de aslında bazı şeyleri. Çok profesyonel değilim ama kötü de değilim. Yani gayet hızlı kastım aslında bakacak olursak.
Hı.
Arkadaşlar 16. soruyu cevaplamış bulunmaktayız ve şu an play code için başlatıyorum. Bakalım. Çekilişten çok istenilen hediyelerden biriydi bu arada.
Ben bunu çok istiyorum.
Selim de çok istiyormuş ama şans işi. Kime çıkarsa artık.
Ve bana çıkmadı.
<laughs> Ne bakıyorsun?
O net.
Zeynep'im işteye çıktı. Play code hayırlı uğurlu olsun.
En sevdiğim Brawl Stars içerik üreticisi kim? Senin kodun ne zaman gelecek?
Çok güzel bir soru. Arkadaşlar açıkçası içerik üretmekten, hafif de olsa oyun oynamaktan çok video izlemeye vaktim kalmıyor. Fakat bu sorunun daha önce geleceğini düşünerek bir post paylaşmıştım. Hangi içerik üreticisi buna yorum atarsa, yani sizler yorum atmıştınız.
Cevap vermesini istemiştim. Süleyman Serin adlı içerik üreticisi yorumlara yanıt verdi. Bu da benim hoşuma gitti. Şu an için Süleyman Serin diyebilirim. Çok fazla videolarını izliyor muyum dersem izleyemiyorum ama vaktim oldukça izlemeye de çalışırım. Benim kodum da yani 3 veya 6 ay içinde sizin desteklerinizle neden olmasın gelebilir diye hedefim de var. Umarım da gelir. Evet arkadaşlar, bu arada ben Selim'i de merak ettim. Senin en sevdiğin içerik üreticisi kim?
Tabii ki başta sensin. Gayet güzel içeriklerin.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ama ikinci veya sen yokken dersek Onur Bilge.
Kimmiş bakalım. Onur Bilge'yi ben de evet ara ara izliyorum. Başka?
Başka bir aralar YBC çok sarıyordu ama bu aralar pek video atmıyor diye biliyorum.
Anlaşıldı. Evet arkadaşlar, son play kod çekilişi. Size çıkmazsa kesinlikle üzülmeyin. 1000 abonede çok daha fazlası gelecek. Bakalım kime çıktı? Alex Oğuz. Yani Oğuz arkadaşımıza play kod çıktı. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Ve işte tüm soruların cevaplarını verdik. Kazanan herkesi çok tebrik ediyorum arkadaşlar. Kazanmayanlar üzülmesin. 1000 aboneye özel çok daha büyük bir sürprizim olacak. Yani abone olun ve bildirimleri açın. Sen de söyle.
Like atın, yorum atın, paylaşın. Daha çok abone kazanalım. 1000 aboneye hemen ulaşıp daha çok çekiliş yapalım.
Oo, Baba Piro ya. Baba Piro kapattı. Ben konuşmama gerek yok arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Sorularınız için çok teşekkür ediyorum. Bu arada çekilişe katılan arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Umarım hediyelerimizden memnun kalırsanız. Dediğimiz gibi büyüdükçe çok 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 daha fazlası gelecek. Sağlıcakla kalın. Bu arada yarın okullarınız da açılıyor. Büyük ihtimalle bu videoyu bugün bitirmiş olacağım. Okullarınızda da başarılar diliyorum arkadaşlar. Biliyorum ki birçok takipçim, kardeşim de olmak üzere öğrenci. Sen ne demek istiyorsun arkadaşlarına?
Ne diyebilirim? Yani herkese başarılar diliyorum ben de.